Bak çok hızlı.
Hadi oğlum girin artık ya, uzatmayın. Vatan abi.
Geliyor, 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 geliyor.
Bana bir tane dur. Dizini kalk kalk ha.
Allah! Allah! Vatan ben bunu aldım. Orhan çok ayı ya.
Vatan ben bunu aldım.
Oğlum Orhan çok ayı ya.
Ben bunu aldım.
Abi ya!
Vatan abi.
Bizim köyün imamı. Atay gelir.
Oğlum böyle basıyor bir şey.
Oh baby.